Evet dostlar, herkese merhabalar. Hayırlı geceler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlar? Öncelikle bir bilgilendirme ile e, başlamak istiyorum. Ondan sonrası sizlerden gelen e, hisselerle teknik analizimize devam edeceğiz. İnşallah Allah nasip kısmet eder ise neden olmasın. Şimdi dostlar, e, öncelikle bu pusucularla ilgili e, sorular almaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yani e, bizi tanımayan insanlar gelmesinler. Yani bizim bu sosyal medyada e, başarımızı görmeyen insanlar gelmesinler. Yapmış olduğumuz şeyler, analizler bellidir. Biz hiçbir şekilde zaten yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Yani bize yatırım tavsiyesi verecektir diye gelen insanlar gelmesinler. Zaten biz söylüyoruz ki gelmeyin arkadaşlar. Bu, e, bu tür şeylerde yokuz. Biz sadece işte ne yapıyoruz? Diyoruz ki örnek diyorum mesela hangi hisseden bahsedelim? Bakın mesela Silver'ı paylaşmışız. İşte şuradan paylaşmışız. Demiş ki şöyle olacak, böyle olacak. Yani e, desteklerini, dirençlerini veriyoruz. Hedef anlamında e, güzel bir hedef olduğunu söylüyoruz onlara. Gördünüz, üçlü gitti yani. Ondan sonra bak mesela Lokman Hekim, bak Malt, Marka, Menderes. Burada öncesi sonrası yaptığımız daha önceki analizlerimiz. Yani bunlar tamamıyla çok şükür e, öncesini sonrasını yapmış olduğumuz hisselerdir. Bu nedir bakayım, bu nedir? Ha, bak Merit arkadaşlar. Merit'i burada paylaştık. Şu an herhalde doksan küsür küsürlerdedir. Yani öncesini sonrasını paylaşıyoruz bu şekilde. Ha, bunları artık bile paylaşmıyorum artık. Çünkü gerçekten gün içerisinde on tane tavan yakalıyoruz. Yani on tane hisse tavan olmuşsa neredeyse bizim bakmış olduğumuz hisselerdir. E, mutluyuz o konuda, sevinçliyiz. Bakın Y yapı, ODAŞ, e, nereden nereye paylaştık, nereden neresi oldu. Yani gidiyorlar bir şekilde arkadaşlar, gidiyorlar. Ha, bakın Batı Söke, Dagi, e, Dagi biliyorsunuz ki nereden paylaştığımızı. Onlar bakın yedi doksan dörtte paylaştık. on, on T L, on, on yetmişe kadar gitti. Sonra tekrar düştü. Şu an buraları bekliyoruz tekrar. Yani dediğimiz hedefler e, gerçekleşiyor. Biz hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz ve arkadaşlar şöyle önemli bir şey var. Biz zaman aralığını bilemiyoruz. Bu bir hafta sonra mı da olur, iki hafta sonra da olur, bir günde de tavan olur. Biz bu tür şeylere e, net bir şey söyleyemeyiz. Onu da size söyleyeyim. Bakın Seykim, e, Seykim şu an görüyorsunuz. Yani e, on iki T L'den e, gitti yirmi T L'ye, neredeyse iki katı gitti arkadaşlar. Biz bunu yaptığımızda, e, pusucularda paylaştığımızda neredeydi? Şimdi nereye gitmiş? İşte Cemaş'tır. Yani dünya kadar hisseler var. Burada da benim özel koleksiyonum var. Hedefleri olan hisseler var. E, onları da paylaşıyoruz. Siz eğer ki pusuculara gelir iseniz Allah'ın izniyle inşallah Rabbim e, bizi sizlere mahcup etmesin. Mutlaka bizim de beklediğimiz hisseler vardır. Yani e, zarar görmüyoruz, zararın alasını da görürüz. E, biz e, hain değiliz ki arkadaşlar, girdiğimiz hisse tavan yapsın hemen. Bizde öyle şeyler yok. Biz sadece teknik analizini paylaşıyoruz. O konuda eğer ki gelmek isterseniz gelirsiniz. Zaten e, başarı oranımızı az çok e, biliyorsunuzdur. Her yerde paylaşıyoruz artık. Yani sıkıldık yani paylaşmaya paylaşmayalım. Yani pusucular grubu şu an şu seviyededir diyebilirim. Yani arkadaşlar yani adamlar yapıyorlar bu işi, yapıyorlar bu sporu. Yani bakın ah ah al neredeydik? Tavan oldu. Neredeydi? Tavan, tavan, tavan gidiyor. Nungio neredeydi? Gidiyor. Silver zaten e, aşktı. Silver'dan çıkışımızı verdik zaten artık. Yani çıkışımızı verdik derken hedefimizi gerçekleşen hisseler bakın altı elli T L hedef vermiştik. Gitti bak ilk burada dedi beş T L'nin üstüne giderse burada güzel bir formasyon oluşur. Muazzam bir sonuç çıkar ve altı elliye kadar bir hedef vermiştik. Çok şükür de yedi T L'nin üstüne de attı. E, mutluyuz, sevinçliyiz. Bizim hedeflerimiz gerçekleşince çıkışımızı veririz. Yani biz isterse hisse yirmi T L gitsin. E, hedef gerçekleşmişse zaten bizim için bitmiştir. E, İnşallah gider ama bizim için e, bitmiştir. Cuma günü e, bu defter kapandı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Pusuculara gelirseniz e, sizin için iyi olabilir. Bizim için de iyi olacaktır. Onu da sizlere söyleyelim. Tamamıyla bakın muazzam pusucu hissesi. Arkadaşlar bugün yani elimizde çok güzel hisseler var. Gerçekten muazzam hisseler var. Ee, inşallah beğenirsiniz. Teknik olarak yani biz teknik olarak yoksa uçacak kaçacak diye cümleler kullanmıyoruz. Ee, gelirseniz yani e, çünkü arkadaşlar ben on beş saat neredeyse ekran başındayım, bilgisayar başındayım, teknik analiz yapıyorum. E, kişiye özel hisselerde e, yani e, teknik anlamda mesela diyor ki hocam diyor X hissesine bakar mısınız? Destekleri, dirençleri nelerdir? Ne olmuş, ne bitmiş? Onların e, onları paylaşıyoruz e, sizlere. Bunun karşılığında da bir ücretimiz var arkadaşlar. Bu ücreti de yarın öbürsü gün iki katına çıkartacağım. Çünkü biz başladığımızda dedik ki belki yirmi, yirmi kişi, otuz kişi gelse yeterdir. Şu an altmış kişi geçtik. Yani ben de uğraşamıyorum artık. Yani gerçekten uğraşamıyorum ha. O yüzden hani e, belli şartları zor, biraz zorlayacağım. Ee, örneğin e, giriş girişler biraz sıkıntılı olacak. Yani yeni girişler biraz bizim için sıkıntı olacak. Yani gelmeseniz iyi olur. <laughs> Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani biz bunları söylüyoruz. Sanki gelin diye bir çağrı atıyoruz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ama çok da mesajlar alıyorum. Bakın şu an e, daha biraz önce baktım ve şu an burada deli gibi mesajlar var. E, yani artık herkesle Bir şeyler konuşmaktan yoruldum. E, o yüzden de bir açıklama yapmak istedim sizlerle. E, tamamen şartları biraz daha zorlaştıracağım. Çünkü artık arkadaşlar vallahi sırt ağrısı çekiyorum. Bir de bu aralar e, biliyorsunuz ki malum e, baba olma yolunda ilerliyorum. Bu hafta içerisinde büyük ihtimalle inşallah o güzel haber gelecek. Ben de sürekli işte hastaneye git gel, e, ya ben de yoruluyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben de yoruluyorum. Ama çok şükür iyiyiz arkadaşlar. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Yani e, şu ne? Bakın yani Batı Söke'den yani bakın on dörtte on beş bini al çık. Yani bunları sileyim ya. Bunlar nedir Allah aşkına? Şimdi yarın öbürsü gün sıkıntı olmasın. Biz yatırım tavsiyesidir diye paylaşmıyoruz arkadaşlar. Sadece sabır kazancı getirin örneğini gösteriyoruz. Yani bizim hisselerimizde eksi yedi bin de yazabilir, yirmi bin de yazabilir. Sıkıntı yok. Yani e, mesela gelen portföyler çok yüklü portföyler. bir milyon, iki milyon olan insanlar var. Yani beş yüz bin T L basıyorlar mesela. E, e, bir hisse yüzde on düşer ise örnek diyorum. E, dünya kadar belki elli bin T L zarar yazar. Anlatabiliyor muyum? Ya da artı yirmi bin yaptığında deli gibi bir para kazanır bunun karşılığında. Ama e, teknik analizcinin de vermiş olduğu bir şey var. O da güzel bir şeydir arkadaşlar. Sizi beklerim. Hemen e, hisselerimize geçeceğiz. E, ben bu videoyu çekeyim, atayım. Tekrar hisselerimize geçeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, ücreti ve detayları öğrenmek istiyorsanız Instagram'dan ya da Twitter'dan. Ben Twitter'ı daha aktif kullanıyorum. Twitter'dan şu işte kullanıcı adım arkadaşlar Yakup Ekenoğlu. Buradan e, bana D M atarak e, şartları ve ücreti e, öğrenebilirsiniz. Bu hafta içerisinde gelin, Allah'ın izniyle güzel şeyler yapacağız. Yani elimizde çok güzel hisseler var. E, yani teknik anlamda güzel hisseler var. Onu da size söyleyeyim. Zaten bizi tanımayan insanlar, bizi bir aydır, iki aydır takip etmeyen insanlar arkadaşlar bugün görmüşse gelmesinler. Yani rica ediyorum gelmesinler. Bir de şunu paylaşayım. Bu başarı muazzam bir şey arkadaşlar. Yani gerçekten sizlerle paylaşmak istiyorum. yirmi sekiz günlük özetidir arkadaşlar. Ee, üç milyon, üç milyon basit bir rakam değil arkadaşlar. Gerçekten yani şu takipçiye üç milyon muazzam bir şeydir. Zaten iki ayda bu takipçiye ulaştık ve gün geçtikçe inanılmaz bir başarıya adım atıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi de vermediğimizi söyleyelim. İnsanların ilgisi, alakası sağ olsunlar, var olsunlar, güzeldir. Bakın tweet sayım bile azalmış bu süreç içerisinde biraz sıkıntılar yaşayabiliyoruz e, malum. E, dediğim gibi arkadaşlar başarı oranımız çok da güzel. E, Allah bir bereket versin. E, yapıyoruz bu sporu, onu söyleyeyim, yapıyoruz. Yani e, bütün hisseleri de bana soruyorsunuz arkadaşlar. Biraz da diğer teknik analizci arkadaşlarımıza sorun. Yani e, bakın bugün yüz yirmi altı tane hisse gelmiş. Geçen gün Yani ne kadar, kaç tane gelmişti? Geçen gün daha çok gelmişti arkadaşlar. Yani bakın şurada dün dün de yaklaşık iki yüz kırk tane de e, hisseye baktık neredeyse. Hani bunun elli tanesi yüz tanesi aynı olsa yüz elli tane hisseye baktık arkadaşlar. yüz tane hisseye baktık bu bir hafta içerisinde. Tekrar bir bakalım. Çünkü bakmadığımız hisseler daha varmış. Çünkü o, hocam diyor e, benim hisselerime bakmadınız. Onlara teker teker bakacağız. Hisselerine bakacağız. Bakalım ne yapıyoruz, ne ediyoruz, hedefleri var mı yok mu? Teker teker sizlerle paylaşacağız. Bu açıklamayı bu şekilde yapmak istedim. Ee, en azından da biraz daha aydınlatıcı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle özelden de hisse sormazsanız çok sevinirim. Mesela bazen haftalık içerisinde YouTube'da diyorum ki hisselerinizi yazın. Ee, oranın altına e, yorum yazarsınız ya da böyle tweet'imin altına ben zaten diyorum ki tek hisselerinizi yazın. Siz teker teker hisselerinizi yazıyorsunuz böyle. Özelden demeden hisseyle alakalı rica ediyorsam yani yazmayın arkadaşlar hisseyle alakalı. Zaten ben paylaşıyorum. Bakın teker teker e, paylaştım zaten birçok tane hisseyi. Allah büyük, gam yok dostlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. E, hemen e, diğer videoya geçeceğiz. Yani yeni hisselere geçeceğiz.